Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomda eve taşınmıştım. Yeni bir eve taşınmıştım ve hiçbir şeyim yoktu. Şu anda her yer, her yerde resmen. Aslında videolar biraz daha önce gelecekti ama şu anda böyle ufak ufak işte beyaz eşyamı aldım, buzdolabını aldım, çamaşır makinemi aldım. Şimdilik bunlar var. Yatak odasında karyolamı aldım. Bugün de 8 Şubat ve 2 gün önce çok kötü bir deprem oldu. 10 ili etkileyen, 10 ilimizi etkileyen ve binlerce insanın hayatını kaybetti. O yüzden çok böyle moralim de iyi değil ama yine de işte 2 günlük işten izin aldığım için bu tarihe denk geldi ve ben de bu şekilde işlerimi yoluna sokmaya çalışıyorum. Depremden kurtulanlar için, her bir kurtulan için çok mutluyum. Kaybettiğimiz binlerce insan için de Allah rahmet eylesin, başımız sağ olsun diyorum. Bugün de mutfakta aldığım bazı şeyler var. Onları size göstereceğim. Mutfağı düzenleyeceğiz. Sonra yatak odamı nasıl yapıyorum? Bir tane Ikea'dan aldım. Yine bir bu çekmecelilerden dörtlü çekmeceli var. Onu dün gece biraz tamamlamıştık. Şimdi de onu tamamlayacağım. Onu da göstereceğim. O zaman önce bir <laughs> ortalığı göstereyim. Ne durumdayız şu anda? Eşyalarım her yerde yani çok fena halde. Size salonun halini göstereyim. Burada gitarımı getirdim. Burada şunu yeni aldım. Burada yeni aldıklarım yine. Burada çamaşır makinenin kutusu duruyor. Atmayın dediler bir süre. Burada TV sehpası aldım ama <laughs> televizyonum henüz yok. İnterneti bağlattım. Burada artık çalışmaya devam edebileceğim. Ama hala çalışma masam yok. Burada yine kutularda bir sürü kıyafetler var. İşte bir şeyler bir şeyler böyle çamaşır sepetimde temiz <laughs> kıyafetler. Onları doldurdum bari boş gelmesin diye. Bu şekilde karmaşık burası. Mutfakta çamaşır makinem burada. Çamaşır makinem burada. Samsung'dan aldım. Şu anda 10.000 lira kampanyalı şekilde aldım. Çok beğendim. Size göstereyim onu da. Böyle bastığınızda bu şekilde dokunmatik ekranlı buralar. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Dokunmatik gibi böyle. Kapanınca da bu şekilde geliyor. Bir tane anahtarlık aldım. Şöyle bunu da Karaca'dan aldım anahtarlık. Çok tatlı. 15 liraydı.
Burada yine baharatlı kutum var. Bunu da gösteririm. Baharatlı kaldım. Burada işte şişeler falan filanlar. Birkaç şey böyle. Kedilerime böyle ufak mamalardan alıyorum mutlaka. İşte çekmecelere de doldurdum bir şeyler. Şu an burası böyle karmaşık halde görünüyor. Burada yine aldığım tost makinesi, çaycı ve kahve makinesi var. Burada aldığım yemek takımı var. Yemek takımını Kütahya Porselen'den aldım. Onu da göstereceğim. Burada yine bir takım market alışverişleri ve ilk yağım, <laughs> ilk sıvı yağımı aldım. Burada da yine dolaplarda bir şeyler var. Bu da buzdolabım. Arçelik'ten aldım bu buzdolabı da. Şu anda göstereyim. Bir şeyler var içinde. Az da olsa <laughs> bir şeyler almaya çalıştım şimdilik. Bu da iki kapılı. Alt kısımda dondurucusu var. Üst kısım bu şekilde istiyordum ben zaten. Yani üst kısım daha çok kullanabileceğim alan olduğu için yukarıda olsun istedim. Bu buzdolabını da 17.000 liraya aldım. Arçelik'in kendi mağazasından. Bunu da geçiyorum buradan da. Şu anda buralar nasıl? Burada banyoda işte yine temizlik malzemeleri, sabun koydum. Havlu almıştım. Bu havluyu internetten aldım. Hepsi buradan. Altılı şekilde satılıyordu. Uygun bir fiyatlı. Bence yeterli. Sonra işte tuvalet böyle. Klozet kapağı <laughs> sonunda başarılı bir şekilde yerleşti. Çok şükür yani bayağı bir onda sıkıntı yaşadım. <laughs> Hatta böyle kötü zor anlar yaşadım bu klozet kapağıyla çok zor anlar yaşadım. Bunları daha sonra anlatabilirim. Banyo bu şekilde. Daha banyoyu hiç temizlemedim. Şu kısımları. Onları bugün inşallah girişeceğim. Sonra gelelim asıl bomba yere. Bomba yer. Hazır mısınız bunu görmeye? Burası inanılmaz. <laughs> Yani bunların hepsinde kitap var. Hepsinde ve bayağı bir böyle yüksek yani. Neredeyse benim boyuma yaklaşacak şekilde böyle bir kitap yığını. Burada benim çekmecelerimdeki eşyalar, işte bir şeyler böyle aldığım, ettiğim, komodinlerim vesaire, bunların hepsi şurada. Teknoloji kutusu diyorum burada. Bütün mouse'lar, klavye, işte prizler vesaire. Burada benim bir tane fotoğrafım görünüyor. <laughs> Şu şekilde çok tatlıymışım.
Burada da yine eşyalar, işte kitaplar yine. Bu da yatağımın şeyi. Bu yatağımın şeyi belki lazım olur dedim. Bir daha böyle bir taşınma maşınma olursa buna koyarım falan gibi. Sonra işte burada da yine bir takım eşyalar, bir takım şeyler falan. Burası inanılmaz. Yani bura ne olacak bilmiyorum. Burayı nasıl halledeceğim? Burada mat var. <laughs> Spor matım. Bu şekilde yani. Ha, şunu aldım bir de. Saç kurutma makinesi. Bu bana yeterli yani. Ben zaten kurutuyorum. Düzleştirici kullanıyorum zaten. Bu şekilde bu da. Bu 300 liraydı bu da sanırım. Gayet uygun fiyatlı. Çok pahalı bir şey almadım yani. Buradan da o zaman geçelim yatak odasına. Şu anda yatak odasında klima olduğu için, aslında salonda da var ama o çalışmıyor, o klima. Buraya klima çalıştığı için de her şeyi burada yapıyorum. Yatağım bu şekilde oldu. Belki sizle paylaşmışımdır videoyu. Yatağımda bayağı bir uğraştım. Yani çok uğraştık abimle burayı için, bunu yapmak için. Ama gayet sağlam oldu bence. Güzel. Yani bu şekilde. Su geldi arkadaşlar. Az önce kapı çalmıştı. Suyum da geldi. Suyu nereye koyacağız? Bilmiyorum. Şimdilik herhalde şuraya koyabilirim. Suyu da koyalım. Su için de şey almıştım. Bu basınca otomatik su akıtan cihazdan almıştım. Şimdi onu ben bir çekeyim şöyle. Burada kaldık en son. Yatak gerçekten çok çok zordu. Bu yatak <laughs> var ya, bu yatağı yaparken hayatımdan soğudum resmen. Çok zorlu bir süreçti benim için. Ya bu yatak, bir daha böyle bir şey almam. Asla da <laughs> tavsiye etmiyorum. Almayın. 2 gün sürüyor bunu yapması. O da en az yani. 5 saat falan almıştır. Ama durum bu şekilde. Bence çok güzel oldu. Tam istediğim gibi oldu. Yani burayı da çok kapatmadı. Güzel oldu bence. Ben bayağı sevdim. Yatak için de aldığımı göstereyim. Şöyle bir alez aldım yatak için. Madame Coco'dan aldım. Bayağı güzel. Her yerini sardı. Dümdüz oldu yani. Yatağın şeklini de bozmadı. Çok hoşuma gitti. Yatak bu şekilde. Alez'de de kaça aldım? Alez'de 450 miydi? 470 gibi bir fiyattı sanırım. Artık o kadar çok para harcadım ki her yere. <laughs> Yani aklımda tutamıyorum. Hesaplamadım da. Bu nevresimi de Madame Coco'dan aldım. Yanılmıyorsam 250 lira civarındaydı.
Burayı göstereyim. Burası şu anda yapılıyor. <laughs> Yapıyorum. Dün gece burayı kurdum. Kurulumu bu şekilde oldu. İskeleti tamamladık. Sonra da bunları, çekmeceleri takacağım. Bir tane çekmeceyi yaptık zaten. Bir çekmece burada yaptığımız oraya koyduk. Bunları da devam ediyorum yapmaya. Ama bu işler valla, yani bu işler çok zor. Yani bunlar akıl <laughs> kârı değil böyle montaj işleri. Neyse. Bunu yaptıktan sonra ya o küçük odaya, şu an çok dolu olan odaya ya da şu köşeye düşünüyorum. Ama belki diyorum bunu oraya koyarsam buraya başka bir şey almam gerekiyor. Ama bilmiyorum, alabilsem çok güzel olur ama şu anda bu burada olacak. Yani şimdilik bu burada duracak. Bu duvar boş. Henüz düşünmedim buraya. Gardırop gelmeyecek. Ondan eminiz ama gardırop gelmesin buraya. Yani burada çalıştığım bir günde burası çok soğuktu hava. O yüzden koltuğumu da buraya getirdim. Çalışma koltuğum da böyle. Bunu da nereden aldım? Karabağlar yoluna doğru bir yerden almıştım. Güzel. Yani memnunum çalışma koltuğundan da. Son durumlar bu şekilde. Böyle karmaşıklık, mutfak, her yer orada burada ama olsun. Her şey düzelecek bence. <laughs> Güzel olacak diye umuyorum. Böyle burası da benim çalışma alanım olacak. İnterneti buraya çektirdim. Alttan kablo geçirdi sağ olsun yapan kişi. Buraya da çalışma masası gelecek. Burada artık günlerimizi geçireceğiz. Şu anda gelişmeler bu şekilde. Şimdi ben planım mutfak temizliği, banyo temizliği, mutfaktaki dolapları yerleştireceğim. Sonrasında da artık yarın işe devam ediyor olacağım. Tabii masam olmadığı için yine mutfak masasında bir yerde, yani mutfak tezgahında çalışmayı düşünüyorum. Bugün inşallah burada kalmayı düşünüyorum. Bakalım yani. Kedilerim daha yok ama kedileri aldıktan sonra kalmak istiyorum aslında. Ama bilmiyorum, belki bugün kalabilirim be. Şimdilik bendeki gelişmeler bu şekilde. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Bana şans dileyin. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.